Ben öncelikle hayatımda çok programda bulundum. Belki insanlara dokunduk. Ama bu anı ve bu yapılan hayrı Ümmet Bey ömrümce unutmayacağım. Çünkü arkadaşlar, çocuklarımız bizim bir parçamız. Yani onlar acı çektiklerinde anne babalar emin olun ki onlardan daha çok acı çekiyor. Ben huzurlarınızda hiçbir ilde olmayan bir modeli söylemek istiyorum. Bugün burada aramızda siyasi partilerimizin bütün il başkanları burada. Demek ki konu insan olursa, konu çocuklarımız olursa, konu Aksaray'ın değerleri olursa biz hepimiz bir araya gelebiliyoruz. Huzurlarınızda kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Allah hepsinden tek tek razı olsun. Değerli arkadaşlar, vermek bir nasip işidir. Bakın, malınız olur, mülkünüz olur, servetiniz olur ama bir hayır yapamazsınız, birine bir iyilik yapamazsınız. Bu bir nasip işidir. Ben Ümmet Bey'e çok çok teşekkür ediyorum. Ben bu vesileyle şu an hasta olan veya hasta olup da sıkıntı çeken bütün ailelerimize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Bu vesileyle ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Sağlık Müdürümüze, Milli Eğitim Müdürümüze, Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Müdürümüze çok teşekkür ediyorum. Bir hafta içerisinde olağanüstü bir performans sergilediler. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Cenab-ı Allah çocuklarımızı vatanına, milletine hayırlı evlatlar etsin diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.